Tayfun Taliboğlu Parkı'ndan sonsuz selamlar. Bilinmeyenler Ansiklopedisinden bugün de çok değerli arkadaşlarım rüyalar ve önsezüler hakkında sizlere bilgi vereceğim. Bazı insanlar rüyaların geleceği önceden haber verdiğine ya da rüyayı görenin umut ve korkularını gösterdiğine inanırlar. Bazılarına göre ise uykuya dalan beyin bizlere rehberlik edecek ya da uyarı niteliği taşıyan simgeler yaratır. Eşek görmek inatçılık edeceğinize, Yusufçuk ise hayatınızdaki bazı şeylerin değişmek üzere olduğuna işarettir. Rüyanızda doğum günü pastası görürseniz dilekleriniz yerine gelecek demektir. Ama rüyaların tam tersinin çıkacağına inananlar da vardır. Rüyanızda ağlarsanız bunu yakında mutluluktan uçacağınıza yorumlayabilirsiniz. Avusturya Veliahtı Arşidük Fransız Ferdinand ile eşinin bin dokuz yüz on dörtte uğradıkları suikast Birinci Dünya Savaşı'na bin dokuz yüz on dört on sekiz yol açmıştı. Bu rüyada bunun olacağı önceden görülmüştü. Ama önleyebilmek için ne zaman ne fırsat vardı. Geleceği önceden görmek. Bir felaketin önceden görülmesi ondan sakınılması sağlayamaz. bin dokuz yüz seksen yılında medyum Alex Thanos bir rock yıldızının genç yaşında ve olağan dışı bir şekilde öleceğini söylemişti. Çok geçmeden ünlü şarkıcı John Lennon New York'taki apartmanın önünde öldürüldü. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte Balkanlardaki Grosswardein psikoposu Monsignor Joseph de Lagny rüyasında eski öğrencilerinden birinden Avusturya Veliahtı Arşidük Francis Ferdinand'dan bir mektup aldığını görmüştü. Mektupta Arşidük ile eşinin bir suikaste kurban gittikleri yazılıydı. Derinden sarsılan psikopos onlar için dua etmeye koyuldu. Bir süre sonra da gelen bir telgrafla çiftin gerçekten de suikaste kurban gittikleri yazılıydı. Problem çözmek. bin sekiz yüz altmış beş yılında bir Alman fizikçi Friedrich O. Kekule bin sekiz yüz yirmi dokuz doksan altı benzen, renksiz ve tehlikeli bir kimyasal madde bu arkadaşlarım, moleküllerin yapısı üzerinde çalışmaktaydı. Her bir molekülü oluşturan atomları düşüne düşüne uykuya daldı. Gerçek gibi bir rüya gördü. Atomlar gözlerinin önünde dans ediyorlar ve sonunda kuyruğunu yakalamaya çalışan bir yılana dönüşüyorlardı. Uyandığında sorunu rüyasında çözmüş olduğunu fark etti. Benzen molekülünün atomları gerçekten bir çember şeklindeydi. Değerli arkadaşlarım, fotoğrafa bakınız.
Kuyruğunu ısıran yılan, Otobus sağda bu görüntülemeyi gösterdiğim şekil, ilk kimyacılar sayılan simyacıların kullandığı eski bir simgedir. Bu simge bir rüyada benzen moleküllerinin atom yapısının küçük şekil çözümünü sağladı. Yaratıcı rüyalar. Charles Dickens bin sekiz yüz on iki yetmiş romanlarındaki karakterlerin bazılarını ilk kez rüyalarında görmüştü. Robert Louis Stevenson bin sekiz yüz elli doksan dört ise rüyasında bütün bir bölümü görür ve ertesi günde oturup aynen yazardı. En ünlü eserlerinin başında Doktor Jekyll ve mister Hyde gelir. Romanda Doktor Jekyll kendi içindeki iyi ile kötüyü araştırmanın yolunu keşfeder. Bir süre için Stevenson'un aklı doktorun bunu nasıl becerdiği konusunda karma karışık olur. Sonunda rüyasında doktorun kendisini içinde gizli, kötücül mister Hyde'a dönüştürecek olan karışımı hazırlayıp içtiğini ve o unutulmaz sahneyi de görür. Robert Louis Stevenson sağda anılarında Define Adası ve Kaçırılmış da yer aldığı birçok romanın yazarıdır. Doktor Jekyll ile mister Hyde romanının ünlü sahnesinde rüyasında görüp yazmıştır. Çok değerli arkadaşlarım, bu kitap Gün Yayıncılığın bilinmeyen ansiklopedisi ensenizden soğuk terler akıtacak, tüylerinizi ürpertecek ve düş gücünüzü zorlayacak bir kitap. Kesinlikle bu kitabı okuyunuz. Yüreğiniz yeterse doğruya çıkıp yerdeki hayalet yüzlerle tanışın. U F O'ların bilmecelerini çözmeyi, acımasız lanetlerden ve ölümsüz uğursuzluklardan korunmayı öğrenin. Gizemlerin derinliklerine dalarken bir yandan da bilimin huzursuz ruhlara, tuhaf batıl inançlara, yeryüzünde beliriveren akıl almaz şekillere ve eski çağların gizemlerine nasıl açıklamalar getirdiğini görün. Tekrar görüşmek üzere değerli arkadaşlarım. Takipte kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın değerli arkadaşlarım.